Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Seher ve Yusuf'un konaktan kaçmasını istemiyorsanız, Yaman'ın ona ihanet edenleri bulmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu senaristlere gösterelim. Yusuf ve Seher konaktan ayrılacak mı? Seher'in ablasının başına gelenler Seher'in de mi başına gelecek? Cenger neyi saklıyor? Bahçıvan gördüklerini anlatmayı başaracak mı? Yaman gerçekleri öğrenecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde olacakları merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman'ın öfkesi hala devam edecek. Yaman, Seher'i konaktan göndermek isteyecek ama bunu asla yapamayacak. Çünkü Yaman daha Yusuf ailesini alamadı. Bu yüzden Yaman bir süreliğine daha Seher'i idare edecek ve ona kötü davranacak. Ama Yaman Yusuf'un velayetini alırsa bu onun için bir son olacak. Ayrıca Yaman şimdilik Seher'i konaktan kovmayacağını söylemişti. Yaman Yusuf'u sosyal hizmetlerden geri alana dek dayanacak. Ama Yusuf'u alır almaz Seher'e kötü şeyler yaşatacağını defalarca söylemişti. Büyük ihtimalle Yaman Yusuf'u sosyal hizmetlerden alamayacak. Çünkü sosyal hizmetler Yaman'ın geçmişini araştıracak. Bunun sonucunda da Yusuf'u Yaman'a emanet etmeyecekler. Ama Yusuf'un Seher'e verilmesine karar verecekler. Böylece Yaman sinirden deliye dönecek. Yani Yaman bir süreliğine daha bu olanlara sessiz kalacak. Çünkü Seher'i konaktan kovarsa Yusuf'un da konaktan gideceğini düşünecek. Önümüzdeki bölümde Yaman Seher'e daha kötü davranmaya başlayacak. Yaman Seher'in duygularıyla oynayıp onun kalbini paramparça edecek. Ayrıca Yaman Seher'i en ağır işlerde çalıştıracak. Seher de Yusuf'un mutluluğu için bu olanlara sessiz kalacak. Ama bu psikolojik baskılar Seher'de kapanmayan yaralar açacak. Seher şimdilik Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını anlayamayacak. Seher bu acılara dayanamaz hale gelecek. Bu yüzden Seher Yaman'ın yanına gidecek ve kendisine neden kızdığını soracak. Yaman ise Seher'e olan sessizliğini devam ettirecek. Ardından Seher Yaman'ın kötü birisi olduğunu düşünmeye başlayacak. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde Seher babasının mezarına gitmişti. Seher mezarlıkta babasına olanları anlatmıştı. Seher tam o sırada bir konuşma daha yapmıştı. Seher o konuşmasında sen haklıydın baba demişti. Seher babasına ben de ablam gibi kırımların batağına saplandım demişti. Yani Seher bu sözleri söyleyerek Yaman'a güvenerek hata yaptığını söylemişti. Önümüzdeki bölümde Seher bir karar alacak. Seher'in bu kararı herkesin hayatını değiştirecek. Seher artık kendi ayakları üzerinde duran birisine dönüşecek. Artık Yaman'ın karşısında eski Seher olmayacak. Yaman Seher'e kötülük yaparsa Seher de Yaman'a karşılık verecek. Onların aşkı geri dönüşü olmayan bir yola girmeye başlayacak.
İkbal ise Seher'in konaktan gitmeyeceğini duyunca çok öfkelenecek. İkbal yine kötü planlar yapmaya başlayacak. Ama İkbal hamlelerini bu sefer Yusuf üzerinden oynayacak. Çünkü İkbal, Yusuf giderse Seher'in de konaktan gideceğini bilmekte. Bu yüzden İkbal ya Yusuf'a bir zarar verecek ya da İkbal Yusuf'un gözünde Seher'i küçük düşürecek. Yusuf ise daha çocuk olduğundan İkbal'in yalanlarına hemen kanacak. Hatta Yusuf eskisi gibi Seher'i önemsemeyecek. Çünkü hatırlarsanız Yusuf önceki bölümde Seher'in yanına gitmişti. Ama Yaman Seher'i odaya kilitlemişti. Yusuf da Seher artık beni sevmiyor musun teyze demişti. Yusuf'un bu sözleri Seher'e olan güveninin bittiğinin kanıtıdır. İkbal ne yaparsa yapsın bu planında başarısız kalacak. Çünkü Seher bu sorunun üstesinden gelecek. Bunun sonucunda da Seher Yusuf'u yeniden elde edecek. İkbal ise yine başarısız kaldığını görünce daha kötü bir plan yapacak. Büyük ihtimalle İkbal bu sefer de Yusuf'a zarar verecek. İkbal, Kevser'i Trabzanlardan attığı gibi Yusuf'u da atabilir. Eğer kimse dikkat etmezse Yusuf ölebilir. Yaman ve Seher aşkı da sonsuza kadar bitebilir. Onun için Yaman ve Seher'in İkbal konusunda dikkatli olması gerekecek. Ayrıca hatırlarsanız ilk bölümde İkbal Seher'in ablasını öldürmüştü. İkbal, Seher gibi Kevser'e de iftiralar atmıştı. Yalçın ve Yaman da İkbal'in attığı iftiralara inanmıştı. Yaman, Kevser'e yaptığı kötülüklerin aynısını Seher'e de yapacak. Yani Seher de ablasının bahtsız kaderini yaşayacak. Çünkü İkbal, Seher gibi Kevser'e de iftira atmıştı. İkbal Kevser'i Yaman ve Yalçın'ın gözünde küçük düşürmüştü. Yalçın ölmeden önce Yusuf'u Yaman'a emanet etmişti. Kevser de Yusuf'u Seher'e emanet etmişti. Böylece bu iki gencin kaderi Yaman ve Seher'e devredilmişti. Ayrıca İkbal'in bir katil olduğunu bilen biri daha bulunmakta. Bu kişi Yusuf'tur. Çünkü hatırlarsanız Yusuf o sırada evde oynuyordu. Ardından İkbal ve Kevser kavga etmişti. Tam o sırada Yusuf'un annesi yere düşüp ölmüştü. Yusuf da korkuyla annesinin odasına gidip gizlenmişti. Yani Ziya gibi Yusuf da gerçeği gördü. Ama Yusuf İkbal'den korktuğu için kimseye hiçbir şey söyleyemedi. Ayrıca son bölümde Yusuf Yaman ile birlikte oyun oynuyordu. Tam o sırada Zuhal Yaman ve Yusuf'un yanına gitmişti. Sonradan Yaman oradan ayrılmıştı. İkbal ise hemen Zuhal'in yanına gidip Seher hakkında kötü konuşmuştu. Yusuf ise onların yanında oyun oynuyordu. Aslında Yusuf konaktaki tüm olanlara şahit olmuştur. Hatta son bölümde İkbal ve Zuhal'in konuşmasını da duymuştur. Eğer İkbal kötülükler yapmaya devam ederse bu onun sonu olacak. Çünkü Yusuf gerçekleri herkese anlatacak. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Zuhal ve İkbal'in sonu gelecek. Ayrıca bu ihtimali de unutmayalım. Sosyal hizmetler Yusuf'u geçici olarak Yaman'a verebilir. Yaman da doğal olarak yine hırslarına kapılabilir. Yaman Seher'e boşanma davası açacak. Seher, Yaman'ın kendisine boşanma davası açtığını öğrenecek. Seher bu üzüntüye dayanamayıp Yaman'dan hesap sormaya gidecek. Yaman da sonunda sahte dosyaları Seher'e gösterecek. Seher sahte dosyaları gördüğünde gözlerine inanamayacak. Seher hemen kendisinin suçsuz olduğunu Yaman'a söyleyecek. Ama Yaman Seher'e asla inanmayacak. Yaman'ın geçmişi gerçekleri görmesine izin vermeyecek. Yaman başlattığı dev masalını sonlandırmaya karar verecek. Yaman bu kararı vererek dönülmez bir Cenger ise Seher'in yanına gidip üzülmemesi gerektiğini belirtmişti. Seher o sırada Cenger'e onun kim olduğunu sormuştu. Cenger de Yaman'ın eski düşmanıyım demişti. Ama şimdi dost olduklarını söylemişti. Büyük ihtimalle Cenger çok zengin birisidir. Ama düşmanlarından dolayı Yaman'ın yanında hizmetçi olarak gizlenmiştir. Bu yüzden Yaman dışında Cenger'in kim olduğunu bilen yoktur. Eğer Cenger'in düşmanları onu bulursa Cenger ölecek. Yaman, Seher'in üzüldüğünü görünce hata yaptığını anlayacak. Yaman Seher'in doğum gününün olduğunu öğrenecek. Yaman bu bilgiyi öğrenir öğrenmez Seher'e bir sürpriz yapacak. Yaman Seher'e çok güzel bir doğum günü sürprizi yapacak. Seher de bu olanları görünce çok mutlu olacak. Tabi bu doğum gününün oluşu gerçeklerin ortaya çıkmasına yardım edecek. Büyük ihtimalle artık Yaman Seher'in yokluğuna dayanamayacak. Yaman Seher'in yazdığı el yazısını düşünecek. Ardından Yaman'ın aklına Arif Baba'nın sözleri gelecek. Bunun üzerine Yaman iki el yazısını karşılaştıracak. Bunun sonucunda da Yaman iki yazının farklı olduğunu tespit edecek. Yaman'ın bu tespiti yapması tüm dengeleri alt üst edecek. Yani sonunda aşk kazanacak. Yaman ve Seher de rahat bir nefes alacak. Ali ise Kiraz'a olan aşkını bir süreliğine daha gizleyecek. Çünkü Ali Kiraz'ın kendisine karşılık vermeyeceğini düşünecek. Ama sonradan Ali bir karar verecek. Ali Kiraz'ın aşk acısına bir son vermek isteyecek. Ardından Ali Kiraz'a evlilik teklifini edecek. Kiraz ise ilk başlarda nazlanacak. Tabi sonradan Kiraz da bu aşk acısına daha fazla katlanamayacak. Böylece sonunda Kiraz Ali'nin evlenme teklifini kabul edecek. Yani sonunda Kiraz ve Ali de evlenmiş olacak. Peki siz Yaman'ın yerinde olsaydınız kendinizi nasıl affettirdiniz? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.